Evet, burada da arkadaşlar İstanbul'un şeyleri gösteriyor. Çamlıca Tepesi'ni falan, manzarasını. Evet arkadaşlar, köprü de karşımızda tam tamına görüyorsunuz. Karşıda da Çamlıca Kulesi var. Şey, Çamlıca Camisi var arkadaşlar. Zaten kuledeyiz. Başka kule mi var? Evet, otuz, otuz dördüncü kattayız. Seyyar Teras iki.
Seni de getireceğim buraya.
Evet arkadaşlar, çok güzel manzara. Bayıldım. İlk defa buraya geldim arkadaşlar. İlk defa gelmeme rağmen güzel, memnun kaldım. Buraya gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel ilgileniyorlar. Tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, burada da resim çekiliyorlar. Ben de burada resim çekildim. Arkadaşlar şu an karşımızda neler var? Stat var. Ya o kadar e, İstanbul'da yaşıyorum ve kendi İstanbul'umda yabancı gibi hissediyorum kendimi. Burada metrobüs olduğunu, geçtiğini hiç bilmiyordum. Manzarayı görüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada da bir makine, makine var. Şu anda on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü gösteriyor. Aşağıda ise Haydarpaşa Dolmabahçe Cami, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü, Adalar, Beşiktaş Vodafone Park, Fenerbahçe Stadyumu ve Sirkeci Büyük Postanesi olarak göz-, gözüküyor. Evet, Haydarpaşa Garı'na bastık. Bu şekilde. Şu an tadilat görülüyor. Buraya çektim. Yakın zamanda e, yayınlarım. Evet, Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde önemli eserlerinden biri olan Haydarpaşa Garı'nın yapımına otuz Mayıs bin dokuz yüz sıfır altıda başlandı. Görmüş olduğunuz gibi yazıyor zaten. Ve bir meşhur İtalyan taş ustasının iki yıllık çalışmanın sonucu bin dokuz yüz sekiz yılında tamamlanan, aynı yılda on dokuz Mayıs'ta hizmete açılan bina İstanbul'da Bağdat Demiryolu hattının başlangıç istasyonu olarak inşa edildi. Anadolu'yu İstanbul'a bağlayan demiryolunun hattının son durağı olan Haydarpaşa Garı'nın binanın bulunduğu sahaya bir rivayete göre üçüncü Selim'in paşalarına Haydarpaşa adını verildi. Evet, Dolmabahçe Camisi'ne şey yaptık. Görmüş olduğunuz gibi. En yakın zamanda da Dolmabahçe Camisi'ne çekeceğim. Çekmeye çalışacağım. Elimden geldikçe.
on beş Temmuz Şehitler Köprüsü. Evet, şimdi ise adalardayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birçok yerin, e, yani birkaç yerin şeyleri var. İsimleri ve tanıtımını yapıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yukarısı restoran ama maalesef bütçem yetmediği için e, yukarı çıkamıyorum. Ben de isterim ki yukarı çıkıp güzel e, restoranı göstereyim sizlere. Randevu olması lazımmış. Rezerve yani. E, dediğim gibi bütçem fazla e, elverişli değil, o yüzden şey yapamadım. Yukarı çekemedim. E, aşağı gideceğiz arkadaşlar. Sinema yeri varmış. Sinema yerini çektikten sonrasında e, oraya çekeriz. Bir de hediyelik alan var. O hediyelik alanı da şey yaparız. Çekeriz. Gördüğünüz gibi e, güzel alan. Güzel bir yer. Tavsiye ederim. Çamlıca Tepesi'ne. Yani Çamlıca Kulesi'ne pardon. Evet, Çamlıca Kulesi'ni tavsiye ederim. Gelmenizi. Çok güzel yerler ama e, yükseklik korkusu olmayanlar e, varsa, yani yükseklik korkusu olmayanlar özellikle gelirler, bakarlar, ziyaret ederler. Gördüğünüz gibi İstanbul ayaklarımızın altında rezidanslar var, statlar var. Abi be ya, ben nasıl çıktım? Neden çıktım? Niye çıktım? Neden çıkardınız? Araba ben nasıl çıktım arkadaş? Başım döndü bir anda.
Evet arkadaşlar, burada da hediyelik eşyalar var. Çok güzel hediyeler var. Görmüş olduğunuz gibi çerçeveli ve yazı var. Kendinize göre veya kendinize şahsiyete özel isim yazdırabilirsiniz. Her türlü şeyler var. Sultanahmet Camisi var, maketi. Çamlıca Kulesi'nin şeyi var, maketi var. Galata Kulesi'nin maketi var. Aynı şekilde Çamlıca Kulesi'nin camlı olarak var. Görmüş olduğunuz gibi bardaklar var. Birçok hediyeler, hediyelik eşyalar var arkadaşlar. Uğramanızı tavsiye ederim. İstanbul'a gelirsiniz. Çamlıca Tepesi'nde, Üsküdar'da. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine rüzgar var, yine rüzgar var. İnşallah sesimden anlaşılıyordur. Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna. Evet arkadaşlar. Yandan yandan oh oh. Rüzgarlı şarkı çalıyoruz oh. Evet arkadaşlar, tekrar söyleyeyim, bir videomuzun sonu gelmiş bulunmaktayız. Ee, videomuzu beğendiyseniz like tuşuna, abone değilseniz abone olmayı, bildirim zillerine ve nacizane yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah sesim geliyordur. Buranın birinci yıl e, yıldan dolayısıyla bir indirimli geldi bana ve birinci yıldan dolayısıyla şeyler çalıyorlar arkadaşlar. Oh oh yandan. İnşallah sesim anlaşılıyordur arkadaşlar.